Her şey manastırda romantik romanlar okuyarak büyüyen genç Emma'nın iyi kalpli ama son derece sıradan bir taşra doktoru olan Charles Bovary ile evlenmesiyle başlar. Emma bu evliliğin onu okuduğu kitaplardaki gibi lüks, heyecan ve tutku dolu bir hayata taşıyacağını hayal eder. Ancak taşra hayatının tek düzeliği, Charles'ın basitliği ve evliliğin sıkıcılığı Emma'nın hayallerini kısa sürede yıkar. Bu hayal kırıklığıyla baş edemeyen Emma, mutluluğu başka yerlerde aramaya başlar. Önce zengin ve çapkın toprak sahibi Rodolphe Boulanger ile yasak bir ilişkiye girer. Rodolphe, ona hayalini kurduğu tutkuyu ve heyecanı vaat eder. Emma, onunla kaçıp yeni bir hayata başlama planları yaparken Rodolphe'in onu terk etmesiyle ilk büyük darbesini alır. Bu terk ediliş onu derin bir bunalıma ve hastalığa sürükler. İyileştikten sonra ailesiyle Rouen'e taşınan Emma, burada genç bir katip olan Leon'le karşılaşır. Leon, onun sanata ve edebiyata olan ilgisini paylaşan daha romantik ve naif biridir. Aralarındaki ilişki Emma'yı yeniden heyecanlandırır. Ancak bu ilişki de onu tatmin etmez ve Emma bu kaçamakları finanse etmek, lüks elbiseler ve eşyalar almak için tefeci Lheureux'dan borç üstüne borç alır. Lüks yaşam arzusu ve yasak ilişkilerinin getirdiği masraflar Emma'yı içinden çıkılmaz bir borç batağına sürükler. Çaresizlik içinde eski sevgililerinden yardım ister ama hepsi ona sırtını döner. Artık ne kaçacak bir yeri ne de tutunacak bir dalı kalmıştır. Gerçeklerin acımasızlığı ve hayallerinin yıkılışı karşısında daha fazla dayanamayan Emma, arsenik içerek hayatına son verir. Kocasının habersiz olduğu bu trajedinin ardından Charles, Emma'nın gizli mektuplarını ve ödenmemiş faturalarını bulur. Karısının ihanetleri ve borçları karşısında yıkılır. Kısa bir süre sonra o da kederinden ölür. Geride kalan küçük kızları Berthe ise yoksulluk içinde bir akrabasının yanına gönderilir. Madam Bovary yalnızca bir kadının trajedisi değil, aynı zamanda hayaller ve gerçekler arasındaki acımasız uçurumun, tatminsizliğin ve dönemin toplumsal eleştirisinin bir yansımasıdır. Bu etkileyici hikaye hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve daha fazla kitap özeti için kanalıma abone olmayı unutmayın.